Merhabalar Küfeli'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle kuru fasulye tatlısı yapacağız. Kuru fasulyemiz şeker kuru fasulye cinsinden üç yüz gram kadar akşamdan ıslattım. üç yüz gram kestane var. dört yüz gram şeker, iki yüz gram dağ inciri var. iki yüz gram kuru kayısı, iki yemek kaşığı tahin, bir çay kaşığı da tarçın ekleyeceğiz. Kuru fasulyemizin bir gazını alacağız. Ocağa koyacağım şimdi. Kestanelerimizi de çizip onları da bir önden on beş yirmi dakika kadar haşlayacağız. Daha sonra da yapım aşamalarını birlikte göreceğiz. Kestanelerimizi haşlamadan önce bu şekilde çizikler atacağız. Haşlayınca rahat kabuklarını soyalım diye. Kestanelerimi çizik attım. Şimdi yarım litre kadar su koyuyorum üzerine. Pişirmeye ocağa alıyorum. Bu şekilde yarım saat kadar kaynay-, kaynayacak bu şekilde pişireceğiz yani. Daha henüz kaynamaya başlamadı. Şimdi fasulyelerimizi de gazını almak için bu şekilde koyacağım. Buna da su ekleyelim. Fasulyemin üzerinden köpüklerini alacağım. Bu suyu da süzeceğim. Yeniden bu sefer kaynamış suyla ocağa koyacağız. Şimdi fasulyemizi süzeceğim. Süzeceğim. Bu şekilde tekrardan ocağa alacağım. Kaynamış su ilave edip pişmeye bırakacağım. Bu aşamada azıcık tuz ilave edeceğim. Bir çay kaşığı kadar kaynamaya bırakacağım. Kestanemiz burada pişiyor, kaynıyor. Ezilecek kıvama gelene kadar pişireceğiz kestanemizi. Fasulyelerimiz de aynı şekilde yumuşayıncaya kadar, yani ezebileceğimiz kıvama gelene kadar pişirecekler bunlar. Kayısılarımı ve incirimi küp küp doğrayacağım. İncirimizin de bu sap kısmını bu şekilde kopartıyorum. Onları da kayısı gibi dörde böleceğim. Bu şekilde. Biraz büyüktü. Bu şekilde.
Haşladığımız kestaneleri bu şekilde kabuklarından çıkartıyorum. Küçük küçük parçalar halinde. Güzelce haşladığım fasulyemi kabuklarını ayırmak için şimdi süzgeçten geçireceğim ezerek bu şekilde. Fasulyelerimi süzgeçten geçirdim. Kabuklarını bu şekilde süzgeçte kaldı. Şimdi geçirdiğimiz kısma bakalım. Bakın böyle pürüzsüz bir fasulye harcımız var şimdi. Bunun içine malzemelerimizi ekleyeceğiz. Şimdi tatlımı yapmaya başlıyorum. Süzgeçten geçirdiğim fasulyemi tencereme alıyorum. Hemen şekerimi ilave ediyorum. iki bardak. Bu şekilde kaynatacağım. Tarçınımı da ekleyeyim. Kaynamaya başlayınca fasulye tatlımın şimdi tahinimi de ekliyorum. Diğer malzemelerimi de ekliyorum içine. Şimdi bir taşım kaynatacağım. Sunum kaplarına alacağız. Fasulye tatlım hazır. Şimdi kuplara alıyorum. Tatlımı kuplara doldurdum. Soğumaya bırakıyorum. Sunumunu yaparken görüşürüz. Tatlım hazır. Bir kıvamına bakalım şöyle. Fasulye tatlımızın tadını merak edenlere aşure lezzetinde bir tatlı. Hepinize afiyet olsun.